Hepimizi korusun. Dünyada kimseye Allah'tan başka biat etmem. Rabbime biat ederim. Biliyor musun? Nereden bileyim?
Bakın şu var.
Bana MİT'ten
Karıştırıyorsunuz.
ben değil. Biliyor musun? Nereden bileyim?
Bakın şu var.
Bana MİT'ten ilgili sor.
Alaattin Bey, Alaattin Bey bakın dinleyin.
Bak polisten sorma.
Öyle bağırışarak bir şey çözemeyiz. Lütfen.
Bana polisten sorma.
Bakın öyle bir şey...
Ya istiyorsan ben istediğine tak, buraya tak, her şeye tak.
Alaattin Bey. Alaattin Bey sert konuşmamıza gerek yok.
Ya ama şimdi polisten sorma.
Bakın, bakın siz ispiyon diyorsunuz ya.
Bak polisten ispiyon, ibnelik ondan şereflidir.
İspiyon kelimesi tamam.
Duydum dosya verilmiş, yine gözüm hoş değil.